Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah sizi kasıtsız olarak yaptığınız yeminlerden sorumlu tutmaz. Fakat sizi kalplerinizin kazandığı bilinçli yeminlerden sorumlu tutar. Allah çok bağışlayan ve çok yumuşak davranandır. Kadınlarına yaklaşmamaya yemin edenler ile yapanlar için dört ay beklemek vardır. Eğer bu süre içinde yeminlerinden dönerlerse şüphe yok ki Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir. Eğer boşanmaya karar verirlerse şüphesiz Allah her şeyi işiten, çok iyi bilendir. Boşanmış kadınlar kendi başlarına üç ay hali, üç hayız veya temizlik süresince beklerler. Eğer onlar Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorlarsa, rahimlerinde Allah'ın yarattığını gizlemeleri helal olmaz. Barışmak isterlerse kocaları bu bekleme süresi içinde onları geri almakta daha çok hak sahibidirler. Erkeklerin kadınlar üzerindeki hakları gibi kadınların da erkekler üzerinde hakları vardır. Ancak erkekler kadınlara göre bir derece üstünlüğe sahiptir. Allah mutlak üstündür. Tam hüküm ve hikmet sahibidir. Boşama iki defadır. Bundan sonra ya iyilikle tutmak ya da güzellikle bırakmak gerekir. İki tarafın Allah'ın sınırlarını koruyamamaktan korkmaları dışında kadınlara verdiklerinizden bir şey geri almanız size helal değildir. Eğer siz karı kocanın Allah'ın sınırlarını koruyamayacaklarından korkarsanız o zaman kadının ayrılmak için verdiği fidyede her ikisine de bir günah yoktur. İşte bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Bunları aşmayın. Kim Allah'ın sınırlarını aşarsa işte onlar zalimlerdir. Eğer erkek bu iki boşanmanın ardından kadını bir daha boşarsa bundan sonra kadın başka bir erkekle evlenmedikçe kendisine helal olmaz. Eğer ikinci koca kadını boşarsa ve onlar da Allah'ın koyduğu sınırları koruyacakları kanaatinde iseler, yeniden evlenip birbirlerine dönmelerinde her ikisine de bir günah yoktur. İşte bunlar bilen bir toplum için Allah'ın açıkladığı sınırlardır.